Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günü'ne hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir oyun, yepyeni bir maceraya atılıyoruz efendim. Aşkım hoş geldin.
Hoş buldum aşkım aşkım.
Bugünkü oyunumuzda süpermarketler zinciri kurup işletiyoruz.
Hangi süpermarket? Adı ne olacak mesela düşündün mü?
Gülüm,
Kesin deden işletmiştir daha önceden değil mi senin?
tam da o noktaya ayak bassın, ayağını kaldır. Benim dedem arkadaşlar Türkiye'nin ilk süpermarketler zincirini kuran insanıdır. Ben de ondan bayağı bir şey kaptım. Ama oyun olarak hiçbir şey bilmiyoruz. Sizlerle birlikte ilk defa başladık. Ne diyor? Küçük bir bakkal olarak başlayıp işletmeni mükemmel bir süpermarkete dönüştüreceksin.
Ürün tedarik edip raflara dizerek başlayacaksın. İflas etmemek için satış fiyatlarını ayarlamayı unutma diyor. Her şeyi max fiyattan koyacağız ki zengin olalım değil mi aşkım?
Tabi tabi arkadaşlar, mahallenizin esnafına, mahallenizin bakkalına sahip çıkın. Süpermarketler her türlü yolunu bulur. Şimdi ne yapıyoruz? Eğitim bilgisayarı kullanarak ürünü sipariş edelim. Hemencecik.
Çocukların seveceği şeyler ve sürekli tüketilen şeyleri sipariş etmeliyiz. Mesela ekmek her gün alınır.
Gülüm bizim totalde şu anda elli T L'miz var. elli T L ne alabiliriz? Mısır gevreği alalım bir tane. Ekmek olmazsa olmaz.
Ya mısır gevreği ne alaka yavrum? O lükse kaçar. Bence ekmek al, un al, yağ al.
Ya al. Hepsinden al. Bir paket alalım arkadaş. doksan üç dolar tuttu hepsi. Şimdi birazcık azaltmamız gerekiyor. altmış bir dolar diyor şimdi. Neye bıraksak başka?
Toz şekeri de çıkar.
Toz şekeri de çıkaralım. Önce temel gıdalardan başlayalım diyorsun. Ne tamam, kırk sekiz dolar arkadaşlar siparişimizi verdik. Gelen kutuları al diyor. Siz sadece arkadaşlar arkanıza yaslanın. Sıfırdan zirveye nasıl çıkıyoruz ona bakın. Nerede bu kutular burada? O ne lan öyle? Mahallemizde kim geçiyor?
Arabaya bak sen.
Kaza yaptı. Nazar değdirdik. Gözümüzle direkt nazar değdirdik ya Ferrari'ye. Geç dayı geç. Bu kimmiş? Gülüm dur, mahallemizin insanlarını tanıyalım. Tırboya bak. Oğlum bu nasıl tişört lan? Seni var ya döverler bu mahallede.
Bu adam hiç tekin değil ha.
Dostum benim, dikkat et kendine. Bir şey olursa dükkanımız karşıda. Dükkanımızın ismini değiştiremiyor muyuz ya?
Bence değiştirebiliyoruz. Biraz kurcalarız bunları diz de.
Nasıl diziyoruz? Oy, dizme animasyonu çok güzel. Bizi yormuyor arkadaşlar. Boş kutuyu dışarıdaki çöpe attım. Abi bu arabaların niye hepsi aynı sesi çıkarıyor?
Hadi aşkım hadi. Çok işimiz var.
Ne bu? Limonata mı?
Ya
Yakında arkadaşlar çeki düzen vereceğiz yeni raflar alıp. Bu ne? Ekmek. Şimdi bizim ekmek dolabımız yok. Ulan bu ekmekler küflü.
değil aşkım.
Ha. Paketleyip koyuyormuş. Güzel. Arkadaşlar bunlarla herkesin ailesi büyük ihtimal sabah okula gitmeden önce tost yapıyor değil mi? Evet, sen de o çocuksan bu videoyu şu anda beğendin.
Arasına domates, peynir, biber. Ulan var ya beslenme çantamıza ne koyardı annelerimiz.
Değil mi ala gülüm? Vallahi doğru söylüyorsun. Şimdi ürünlerin satış fiyatına gireceğiz. Nereden ya? Kasadan mı giriyoruz? E nasıl gireceğiz ya?
Bilgisayardan girmemiz lazım bence.
Yönetim diyor, ürün lisansı. Kasiyer falan da alabiliyoruz.
Yok şu an alma. Şu anda biz küçük bir bakkalız.
Gülüm bir T L paramız kaldı zaten. Arkadaşlar etiketlerden girmemiz lazım bizim fiyatı. Şimdi ortalama maliyet bir buçuksa bizden üç buçuğa ne ikisi ya gülüm, sen kafayı mı yedin?
İkiye alsınlar. Yavrum iflas etmemek için diyor. Çok pahalı yapmayın dedi ya oyun başında. Bence ikiden ver.
Biz enayi miyiz? Piyasa fiyatı zaten dört buçukmuş. <laughs> Ben bunu beş buçuğa koyarım. Biraz kazık bakkalız arkadaşlar. Güzel.
E kimse de bizden almaz.
Alır anam alır, bal gibi alır bu mahallede arkadaşlar hiç bakkal yok ki. Mecburlar buradan gelip almaya. üç yetmiş bir ise dört yetmiş bir. Karımızı koymamız lazım gülüm.
Maşallah maşallah aşkım. Ekmeği ucuz yap be. Ekmeği herkes alabilsin bak. Ekmeği ucuz yapacağız.
dört on iki. Tamamdır. Ekmeğe harbiden herkesin ulaşması gerek.
Bir Ramazan pidesi olmuş on beş T L ve gramajını da küçültmüşler. Ben bu haberi görünce çok sinirlendim. O yüzden ekmeği çok ucuza koy.
dört liraysa biz bunu beş liraya koyalım o zaman.
İnsanlar ekmek de mi yemesin? Ramazan pidesi de mi yemesin yavrum?
Tamam, çok güzel oldu. Dükkanı aç diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ayağımızın tozuyla açtık. Sen niye durmadan buradan geçiyorsun? Hırba! Camlarını kırarım seni.
O, o değil yavrum, o, o değil.
Ananı satayım. Elim çıkamıyorum.
Eyvah taksi seni aldı götürüyor.
Oh! <laughs>
Aldı götürüyor. <chuckles> Yavrum adı değişiyor mu acaba marketin? Ona da bir bak.
Değişmiyordu gülüm ya. Aa, müşteri geldi. Vay benim abicim, hoş geldin, hoş geldin. Ne alacaksın?
Abicim evine ekmek mi alıyor?
Ya benim için çok pahalı diyor.
Eyvah.
Abicim indirim yaparız. Sıkıntı yok. Yani ne dert ettin ki?
Üzüldüm lan.
Para nakit çalışıyorsun. Adamsın sen. Kasadaki paraları tıklayarak para üstünü topla. Para üstü doksan beş mi? Ulan para bozdurmaya mı geldim buraya? Hiç sevmem böyle müşteriyi arkadaşlar.
Ver ellilik, yirmilik.
elli, yetmiş, doksan beş.
beş vereceğim bir de.
Tamam al abicim. Nasıl kapatıyoruz burayı? Onayladım. Hadi eyvallah. İlk müşteri olduğu için. Yoksa arkadaşlar asla ve asla para bozmazdım. Bunu da geç.
Herkes ucuz diye ekmek alıyor valla. Kredi kartı.
Ha, kredi kartımı en sevdiğim. Tam tutara gir. beş. beş yüz oldu ya bu. <laughs> beş nokta sıfır sıfır.
<chuckles> Nokta.
Ablacığım bir daha bekleriz. Temassız yok muydu ya? Bunu da geç, makarna almış. Ver hanım ablacığım, nakit çalışıyoruz. Para üstüne kadar kırk beş nokta seksen sekiz. yirmi, kırk, kırk beş, elli, yetmiş beş. Al gitsin böyle ya abla. Kusura bakma on kuruşta şimdi bozmayalım o kadar.
<chuckles>
<laughs> Harbi gitti lan bu arada. <laughs>
Harbi gitti. O kadarını beklemedi.
Arkadaşlar bir bakkal olarak her gelen müşteriden böyle on kuruş yirmi kuruş kırparsak eğer ki paraya para demeyiz. Ama haram.
Sen bakkal olarak para üstü olarak sakız vermelisin. Bizim bakkallar öyleydi.
Doğru. dokuz nokta acaba yetmiş beş yazsam çeker mi la gülüm karttan? Dur bakayım. Ayıkacak mı acaba?
Peki.
Yanlış tutar girdim diyor.
Yanlış tutar.
Tamam tamam düzelttik. Bu doktor mu mühendis mi ne bu?
<chuckles>
Sen ne iş yapıyorsun ya? Garson musun?
Bir paket makarna, bir paket un.
Yeni damat bu bence.
sekiz seksen üç. Ne kadar para istiyoruz? Tam vermiş. Eyvallah, görüşürüz.
Mısır gevreği ve toz şeker almamıştık. Onlardan birazcık alabilirsin ve ekmek.
Mısır gevreği alamıyoruz. Mısır gevreği niye bu kadar pahalı ya? Bir tane alsak otuz beş. Anca bir tane alabiliyoruz. Toz şeker de eklesek kırk dokuz oluyor. Şu müşteriyi uğurlayayım, öyle alayım bence. Hoş geldin kızım. Ekmek çok mu pahalı?
Yağ aldı.
Ulan ekmeksiz kalırsın.
Ekmek vallahi ucuzdu.
Para üstü beş lira. Ver gitsin, gönder. Tamam, şu anda arkadaşlar mısır gevreğiyle toz şekeri alabiliyoruz. Suslu toz şeker, çikolopik mısır gevreği. Biraz adi bir ürün söylüyoruz ya gülüm. Dayı hoş geldin, ne dövecekmiş gibi bakıyorsun.
Ya hadi müşteriler akıyor, bekliyor.
Oha, kaç para verdin sen ya? Ben bunu nasıl bulacağım ben şu?
Niye bu kadar çok verdi?
Oo!
doksan beş lirayı ver gitsin.
Kafayı yersin ya valla, otuz kuruşu vermeyeceğim.
elli, yirmi, yirmi, elli, yirmi, yirmi beş ver gitsin.
Al git. kırk beş kuruş bu adamda kırklık, bu hırsızlık diyor. Hadi lan oradan. Senin yaptığın düzenbazlık değil de bizimkisi mi hırsızlık? Benim dedem bana böyle öğretti arkadaşlar. dört yetmiş bir çek. Bankada bir dümen yapamıyoruz. Yoksa bunda da yapardım da. Nereye dizelim bunu? En üst rafa dizelim. Çikopulink.
Vay vay vay. Güzel.
Abicim yeni geldi bak. Bu ürünler çok güzel. Ben bile evde çocuklara bu üründen veriyorum ha. Her sabah kahvaltı. Nereye gidiyorsun? Çok mu pahalı? Daha ürünün fiyatına girmedik. Bunları da diz.
Keşke süt de alınsaydı.
Hemen geliyorum abici. Bir saniye beklersen. Şu Chocolate Puding'in bir fiyatına girelim. Piyasa fiyatı beş doksan sekiz mi?
Biz bunu yediye koyarız.
altı elli olsun ya gülüm, o kadar da yamyam olmayalım. Şekeri de beş buçuğa koyalım aynen. Geldim geldim abicim. Geç. Geç. Bu arada ben oyunu çok sevdim arkadaşlar. kırk lira otuz kuruş.
Çok gerçekçi.
yirmi, kırk, yirmi beş kuruş ver gitsin. Al abim, hadi görüşürüz. Bozuğum yoktu, kusura bakma. Geç. Geç.
Kasiyerlik de bu arada zor bir iş, zor bir meslek.
Bak bu da para üstü.
Allah sabır versin.
Aa, otuz kuruş mu? yirmi beş.
yirmi beş ver gitsin. Mısır gevreği alın ya, yeni geldi.
Dayı sen bizim mahalleye yeni mi taşındın? Daha önce görmedim seni. Sen de beni mi görmedin? Ben buranın en kral esnafı olacağım. Yakında. Necla Hanım hoş geldiniz. Size bedava olsun ya. Aman aman, ne kasası ne parası.
O yağ şişesini başından aşağı dökerim. Sonra o şişeyi alırım. Devam edeyim mi?
Necla Hanım neyse.
Da sen beni,
Tamam gülüm, bir şey demedik. Ne diyor eğitim? Duvardaki düğmeyi kullanarak ışıkları aç.
sen beni çok sinirlendiriyorsun. Allah çarpsın çok sinirlendiriyorsun ha.
Biz dükkanı acaba kaça kadar açık tutacağız ya? yirmi beş tane.
on iki.
Hmm, bu araba durmadan buradan geçiyor. Hiç hayra alamet değil. Bu arada atmosfer falan çok güzel olmamış bu mahallenin.
Harbiden güzel olmuş böyle film gibi.
Aa,
Abicim çocuklarına mısır gevreği aldı bak eve giderken. Tam bir aile babası.
on üç lira bir lira veriyorum.
Tebrik ediyorum seni.
Haydi görüşürüz. Neriman Hanım. Buyurun. Bugünlük bizde de olsun ya. Ayağınız alışsın maksat.
Yok yok almayayım abi, lütfen lütfen. Lütfen geçin geçin.
Beni delirtmeyin. O kartı al.
<laughs> Tamam reis, niye kızıyorsun ya? Allah Allah.
Kalbim sıkışıyor. Beni sinirlendirme.
E, şu reis arkadaşlar çok gergin bu oyunda. Mahallemizin hanımefendileri de hiç güzel davranmıyor, görüyorsunuz. sekiz yirmi dört.
Beyefendilere de aynı davranırsan neden olmasın?
Sütlü şekerlerimiz. Aynen abicim, bu yerli ürün olduğu için biz dükkanımızda her zaman yerli malı yurdun malı kullanıyoruz. on bir dolar.
Para üstü bekliyor adam.
bir dolar verdim, para üstünü gönderdim.
Vay vay vay, neler aldı neler.
Bu harbiden zengin bir ablaya benziyor. yirmi dört dolar tam vermiş. Para üstü vermeye gerek yok. İşte böyle müşteriyi seviyorum abi.
Paramız ne kadar oldu bu arada bizim?
yüz on sekiz dolar paramız oldu. Son beş müşteri kaldı. Günü tamamlamak için enter'a basma. Dur bir beş müşteri daha gelsin ya. Neyse basıyorum. Günlük istatistikler. Müşteri memnuniyeti güzel, on yedi tane. Pahalı bulunan ürün beş. Mağaza seviyesi tamam artmış birazcık. Gelirimiz var. Tedarik gider. Toplam karımız gülüp altmış sekiz dolar. Allah bereket versin.
Güzel.
Bugünden itibaren günlük faturaların gelecek. Asıl oyun başlıyor arkadaşlar. Günleri gelmeden bilgisayardan ödeme yapmayı unutma, yoksa otomatik ödenirler. Ne kadar fazla elektrikli cihazın olursa da faturalar o kadar artarmış. Yandık ki ne yandık arkadaşlar.
Bir bak bakayım neyimiz eksik önce.
Yönetimden aa gülüm kek, pop kek, mop kek alabiliyoruz beş yüz elli dolara. Hani bu ürünlerin lisansını almış oluyoruz.
yüz liram var.
Bayağı ürün varmış. İşte bu lisansları açmak için bizim sağlam para kazanmamız gerekiyor. Alan malan da büyütebiliyoruz. Oha kaç tane alan var?
Bence o zaman mısır gevreği alman lazım. En pahalıya o gidiyor.
Bak özelleştirme, bu da yakında büyük ihtimal marketimizin ismini falan değiştirebileceğiz. Bundan alalım şöyle. Hepsinden yine birer tane alacağım arkadaşlar. Tamam geldim geldim yetiştim, bir saniye durun.
Faturaları da ödeseydin.
Aman en son öderiz Ayşe'cim gün sonunda. Bu ne lan, senin boyun niye kısa abla?
Gidecek ve ödemeyecek.
Bunun boyu niye bu kadar kısa lan?
Çocuk o çocuk.
Neresi çocuk gülüm?
Çocuk çocuk işte.
Tam para vermişsin, hadi güle güle. Oğlum ben bu adamdan korkuyorum. Ya yakında ben bu adamı döverim ya da bu adam beni döver arkadaşlar. dört yetmiş bir.
Bence o adam seni döver.
Eşşoğlu beş kulak. yüz lira bozduruyor. Lan oğlum benim sopam mopam yok mu ya, şunu döveyim. elli, yetmiş, doksan, doksan beş veriyorum.
Buna kaç ver biliyor musun? Çok tam verme.
Bu hırsızlık. Hadi lan.
Hadi lan.
Bir babasının akıllı oğlu bu ya. Bu arada ürünlerimiz gelmiş.
Bu abi işe gidiyor.
Bu tam para verdi. Çok güzel. Abici ben ben geliyorum. Malzemeler geldi biliyor musun? Bunları dizelim hızlıca.
Önce müşteriye bak. Önce müşteriye bak.
Yok be gülüm ya. Direkt dizim, ondan sonra bakarım. Eleman meleman da yakında büyük ihtimal tutulur ha. Ben sana diyeyim.
Yavrum bak müşteriler ardı ardı orada kuyruk olacak ya, bekletmesene. Bak gitti biri, görüyor musun orada sıra var diye.
Bence fiyatı beğenmedi de gitti.
Buyurun efendim, kart mı? En sevdiğim müşteri tipi. on beş virgül elli. Gönder. Sen gel hanım evladım.
Kart daha kolay değil mi?
Kart tabii daha kolay ya. on bir nokta sıfır sıfır gönder. Yine mi sen geldin ulan? Ulan bak.
<laughs> Bu adam bize alıştı, ayağa alıştı.
Kaç para verdin? Çok merak ediyorum. bir nokta yetmiş altı gülüm, ben bunu yine kırpayım mı, ne diyorsun?
Kırp kırp.
Bir yirmi kuruş kırptım. <laughs> Her geldiğinde senden para kırpacağım oğlum. Bak sen göreceksin.
<laughs>
Geç geç. Ne diyor? Bilgisayarı kullanarak bir ürün satış lisansı al. Ama paramız yok ki, nasıl alacağız?
Şunları da sat, sonra alalım.
Anam! Kaç para geçtim?
Ne bileyim görmedim, hızlı yaptın.
İnşallah doğru geçmişimdir. on altı yaptım ama. Ne diyorsa bu, tamam geç. Oy. Necla abla yok.
Ne ne oy? Ne oy?
Gülüm bir şey yok Allah aşkına ya. Dükkanımıza gelen.
Allah çarpsın beni delirtme bak çocuk. Bak çok ciddiyim şu an. Saçma sapan hareketler yapma.
Tamam gülüm, oy derken. Vallahi ben ona oy demedim, yemin olsun ya. Ne alacak diye ona baktım.
Hadi lan oradan.
Kaç para verecek ona baktım. Gülüm iyi misin sen?
Hadi lan oradan. Hadi lan oradan.
Allah Allah, ayıp ediyorsun ha. Vallahi ayıp ediyorsun.
Kes sesini.
Şunu çıkar. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Ablacığım biraz bozuk verdim, kusura bakma.
Defol git, bir daha gelme.
<laughs> Gülüm bizim deliğine geldi.
Sus, ben seninle konuşmam şu an.
Aşkım vallahi şaka ya.
Sus.
Geç şunu da. Kaç para verdin hırbo?
Abicim al sana bedava bugün.
<laughs> Bak artık tam para veriyor gülüm. Para kırpmayalım diye var ya, adam akıllandı ya.
Akıllanmışsın, o da bir şey.
Biraz mahallemizi turlayalım mı gülüm, ne diyorsun?
Hayır, paramızı biriktirmemiz lazım.
Tamam biriktiririz canım. Mahallemiz bundan ibaret mi? Baya geniş yapmışlar bu arada. Bu nereye gidiyor ya? Buradan nereye gidecek, kayboluyor.
La sana ne, la sana ne, sana ne?
Tamam gülüm, taksi çarptı bak.
Bak benisine iyi oldu.
Harita marita da yok ya. Allah Allah. Burası ne, burada bir şey yok.
Ben ne aradığını biliyorum senin de, öyle bir şey yok herhalde bu oyunda.
Yani bir gazino mazino yok mu buralarda?
O gazineye seni gömerim.
Gülüm sana bir şey değil mi? Dükkanı kaybettim.
Sola dön. Dön buradan dümdüz git.
Neresi la bizim dükkan? Ha burasıymış.
Git dümdüz burası.
Ulan hırsızlık mırsızlık yapmıyorsunuz değil mi? Hırbolar.
Işıkları aç.
Hoş geldiniz. Ulan sen dedektif ajan mısın? Nesin? Bu nasıl tip lan böyle? Mısır gevreği yiyen ajan mı olurmuş kardeşim? on sekiz.
Bayağı bir şey almış.
Gönder. Para bozmaya gelmiş. Kel. Şimdi beş dolarlık ürün alıyorsun.
<laughs>
yüz lira veriyorsun. doksan beş lira da para üstü istiyorsun. elli, yetmiş, doksan.
O zaman yetmiş ver. Tamam bırak gitsin gitsin öyle gitsin.
Aynen öyle. beş dolarını kırparım, kırptırmıyor. Hadi sana bir dolar daha vereyim.
<laughs>
Yine kırptırmıyor. Bunu vereyim. Bunu da kırptırmıyor. Full bozuk vereceğim lan arkadaşlar buna. beş doları bir kuruş vereceğim.
Değil misin?
Al! Vereceğim. Üşenmeyeceğim arkadaşlar. Çok sinir oldum. <laughs> Baksana gülüm bozuk para.
Ulan adam nasıl alacak bunları?
<laughs>
Bitmez bitmez böyle.
Bitsin bitmesin gülüm. Biraz da bundan verin.
Sen manyak mısın yavrum? Yapma yapma. Biraz da on ver bari.
Manyağım. Ben manyak bir kasiyerim. Tamam mı?
Sen biraz da yirmi beş ver.
Yo yo doksan beş oldu bile zaten. Al abicim para üstün.
Ulan adam var ya şu an ne dese haklı.
Hazır. Hadi görüşürüz. <laughs>
<laughs>
Bir de gidiyor ya. Kart mı? Hemen on altı virgül elli gönderdik. iki yüz on iki lira paramız oldu bile.
Bundan sonra ürün almayalım. Ürün alınca çünkü topladığımız para gidiyor. Bunlar bitsin.
Doğru söylüyorsun. Yeni ürünün lisansını açmamız lazım. dört virgül yetmiş bir. Güle güle. Bu arada dükkanımızın ismi ne olsun gülüm? Sen en çok hangi marketi seviyorsun? BİM mi olsun, A yüz bir mi olsun?
Ben en çok şok seviyorum. Şok daha ucuza yok.
Şok. <laughs> Günü tamamladık. Enter'a basıyoruz. Bugünkü istatistiklerimizi hemen görelim. Direkt toplam karımız yüz on dokuz. Güzel güzel. Gitgide büyütüyoruz ya dükkanı.
Biz var ya hata yaptık. Mısır gevreğiyle şeker aldıktan sonra bir daha çoklu alışveriş yapmayacaktık. Para birikecekti. Sen kendi bildiğine iş yaptın.
Mısır gevreğinin fiyatı artmış. Zam gelmiş gülüm. Bizim hemen zamma uygun olarak buna da zam yapmamız gerekiyor, anladın mı? Çok iyi.
Kaç, sekiz mi yaptın?
Artık
Diğerlerini de arttır.
gülüm arada sırada bunların fiyatı değişiyor. Bak dört buçuk, bunu mesela beş buçuk yapayım. Aa!
Burada niye müşteri gelmiyor çok?
Bak bu depoyu satın alabiliriz gülüm yakında. Otele de alalım. Tüm mahalleye alalım.
Allah önce bir marketini büyüt de.
Buyurun buyurun.
Yavrum bu sana son uyarım.
Efendim. Sağdan. Ne oldu gülüm?
Ciddi.
Müşterilerle ilgileniyorum.
Ciddi anlamda son uyarım bak. Oyun moyun demem.
Teyze gel, ne alıyorsun?
Ekmek senin için çok pahalıysa böyle un alacaksın. Ekmeğini evde kendin yapacaksın. Öyle gezmeyeceksin alışveriş merkezlerinde, anladın?
Gülüm burası bakkal bu arada, alışveriş merkezi değil.
Bas git. Sen kimi kime savunuyorsun?
on bir on iki lira verdim, gönderdim hacı dayıyı. Hadi bir beş yüz yapamadık ya.
Kime diyorum?
Anladım gülüm, anladım. Vallahi anladım. Cebine mi indirdi lan bu?
Abicim ne aldın? Cebine attı zannettim de atmadı.
Kaç böyle on bir lira. seksen dokuz lira para üstü istiyor. Allah Allah. Allah Allah. Döver misin, sabah mı bırakırsın bunu? elli, yetmiş, seksen, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen. Çok fazla verdik. Bırak bunları biraz.
Geri al.
Buna da arkadaş uyuz olduğum için birazcık böyle çılgınlıklar yapacağım.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Müşteri bekliyor çabuk.
Uyuz etmesinler beni abi. İsterlerse sabaha kadar beklesinler. Bozuk param bol. Hadi. Tam kuruşu kuruşuna verdim. İstiyorsan sen de say. <laughs> bir, iki, üç, dört. dört elli. Güle güle. Bir daha bekleriz. on altı T L ablacığım senin paranla. Lan böyle yasak veriyor direkt.
Bizim paramız niye hiç artmıyor ya?
Vallahi ya daha üç yüz anasını zaten. elli kuruş mu abicim, elli kuruş kalsa olmaz mı? Bak bozuk param azaldı. Bir dahakine. Neyse al. Yemedi. Teyze sen sabahtan beri dükkanınızı bir tane un mu aldın ya lala? Bu da yüz lira verdi ya.
Teyzenin emekli maaşı, emekli maaşı ona yetti. Maaşını da yeni çekmiş belli para üstü istediğinden.
Vallahi var uyuz oldum da neyse bu teyze şimdi günahtır. Buna sadece otuz kuruşluk vereceğim. Al.
Arkadaşlar dört yüz yetmiş dokuz T L'miz oldu bile şimdiden. Vallahi çok yorulduk. Bu kilolu göbekli abimiz de geldi, zaten dükkanda ürün de kalmadı. altı dolara da bunu sattık, dört yüz seksen beş. İyi beş yüz yapıp gülüm.
Son on beş T L.
Aynen öyle. Hadi ablacığım sen on beş T L'lik alışveriş yaparsın. Hadi. Sana güveniyoruz.
Mısır gevreği al. Mısır gevreği. Bak bir tane kalmış orada.
Oh, ekmek de aldı, yağ da aldı. Kesin on beş. Uy, sen neler almışsın ya böyle, geç. Geç. Geç.
Kaç para?
Vallahi en pahalı alışveriş yapan bu herhalde. yirmi, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Güle güle. Ve beş yüz altı T L'miz oldu. Gel bakalım buraya lisans efendi.
Top keklerimiz alınsın.
Lisanslar.
Siz de çocuklarınıza koli koli alın.
Aa! Gülüm iki yüz liraymış lan lisans. <laughs>
Ulan ya, ulan ya. Uğraştırdın. Neyse fazla para göz çıkartmaz.
Yeni ürünlerin kilidi açıldı. Peynir, kahve, yumurta. Sen ne diyorsun?
Bak beş yüz elli olduğunda ikinci lisansı da açabileceğiz.
Of bak neler neler gelmiş gülüm. Bak kahve alıyoruz.
Bak mesela.
Peynir alıyoruz. Şişe su, yumurta, süt. Arkadaşlar şimdi alamıyoruz bunu. Hemencecik uyuyalım kalkalım şöyle hızlıca. Yeni güne başlıyoruz. Oo, kahvede ve yağda düşüş var. Yumurtada yükseliş var. O zaman biz de ona göre siparişlerimizi verelim.
Bak yavrum bence fazla ürün alma. Benim dediklerimi alır mısın sadece? Paramız da çok gitmesin.
Söyle.
İkinci lisans açalım.
Yumurta alalım bayağı bir. Niye diyeceksin?
Bak evet. Bayağı bir alma. Bir koliden zaten çok çıkıyor anladın mı? Bir tanesini on tane gibi düşün.
Tamam gülüm, bu kadar alıyorum işte malzeme. Tüm dükkanı dolduralım. Baksana bomboş olmuş aşkım, raflarımız boş.
Hiç bana sormadı yine. Parana bak, parana bak, parana.
Doğru söylüyorsun.
Ekmek falan alırdın ya. Saçma saçma iş yapıyorsun.
Aa ne diyor bu ürünler fri... Ne lan bu? Başka bir yere yerleştirilmesi gerekiyor diyor.
Dolaba, dolaba. Dolabımız yok ki.
Ciddi misin ya sen? Suyum Allah, bu malzemelerin hepsi elimizde kaldı.
Şimdi sen naneyi yedin.
Niye böyle oldu?
Ee, sayende böyle oldu. Bunlar da çürür gider.
Depomuz da yok, yandık biz reis. Bunu da koyamıyoruz.
Acaba koyulacak bir ürün aldın mı?
Bir buzdolabı veya dolap almamız gerekiyor. Bu konuluyor mu? Bu da konulmuyor. <laughs>
Eyvah eyvah.
Gülüm peynir meynir aldı. Kahve konulur ama. Kahve de mi konulmuyor ha?
Şükürler olsun.
Kahve başka almış mıydık? Bu ne lan? İyi bu da konulur arkadaşlar. İyi buradan parayı kırarız en azından.
Dolap ne kadarmış?
Siyah çay. Piyasa fiyatı beş yetmiş sekiz. Biz bunu abicim yediye koyduk. Tamam güzel. Kahve gülüm. Oy dokuz seksen dokuz mu? on dörde koymam. on üç, on ikiye koymam var ya. Dükkanı da açacak. Dolabı alalım. Bunları da yerleştirelim gülüm.
Dolap ne kadar?
Hemen bakıyorum. Mobilyalardan mı bakacağız? Raf, buzdolabı. İyi, iki yüz lira diyor ya. Geldim ablacım geldim. Oy siyah çay mı? Daha bugün geldi biliyor musun? on dört lira. on dört yolla. Hızlı hızlı yaparız ya. iki yüz lira bir şey değil. Un bulamamış. Lan keşke un da sipariş etseymişiz. Vallahi mısır gevrekleri de bitti.
E, yandık yine yandık.
Olanla artık toptancıya gidemedim biliyor musun ablacığım? Yarın gideceğim. Hadi yüz seksen sekiz T L'miz oldu. Aha bizim hırbo geldi. Ne alacaksın lan sen? Oğlum biraz çok şey al da iki yüz lira olsun.
Ay aldı evine.
Dolap alacaktım be.
Kaç para veriyorsun? Allah rızası için. Bak akıllanmış gülüm, artık tam veriyor. Aferin sana. Arkadaşlar dolabımızı almanın vakti geldi. Buzdolabı bir adet. Ver siparişi hemencecik. Acaba yumurtalar da dolaba dizilecek mi onu merak ediyorum. Oo, nereye koyalım bunu?
Dizilir.
Şu köşeye iyidir ya. Değil mi gülüm?
Hayır, kapağı bu tarafta olacak. Heh.
Tamamdır. Yumurtalar diziliyor mu? Asıl soru bu derken diziliyor. Oh be. Hatta bayağı da yer kalıyor biliyor musun?
Zaten sadece yumurtayla dolacak dolap ya.
Yok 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 dolmaz, sen rahat ol. İki sıra kapladı.
Üç rafı doluyor.
O, ya hayır iki sıra kapladı. Üç tane almadık ki.
Üç koli yumurta aldın.
Doğru söylüyorsun.
Hep doğru söylerim.
Ben şurayız bu arkadaşlar. Yanlış söylediği bir gün bile olmaz. Lan fiyatını belirlemedim. Niye alıyor bu? Niye alıyor ki şu? Ulan durun durun.
E, ne yapsın?
Lan dolandırılacağız lan. dört elli iki değil abicim, bu altı lira. Bunu koy. Bu neymiş? üç on iki. Ulan bunlar niye bu kadar ucuz peynir falan? beş lira da buna yaz. Su koyalım. Su dizilmiyor bu arada. Neyse bunlar bitti mi dizeriz. Arkadaşlar bugünlük bölümümüzün sonuna gelelim efendim. İlk oyundu. Hatamız olabilir. Piyasaya yeni girmiş olabiliriz. Ama bizlere yorumlarda fikirler verebilirsiniz. Bu oyunu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsa kankiler ne yapsın gülüm?
Videomuza like atın kankiler. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz kankiler.